Pekala, bugün programda ne var? Olamaz. Niye bu kadar ıslak burası? Of, anlaşılan kalemlerden biri akıp her şeyi batırmış. Amy. Ay berbat ya. Ama belki de her şeyin mahvolmamıştır. Evet, aklında bir ışık yandı. Kalemlerine biraz renk mi katmak istiyorsun? Büyük bir kaba su doldur ve en sevdiğin renkte ojeyi içine dök. Hadi ojeyi suya boşalt. Sonra da başka renklerde ojeler serpebilirsin. Şimdi kalemini alıp yavaşça sıvıya batır. Ve aynı şekilde çıkar. Bunu istediğin kadar tekrar deneyebilirsin. Farklı renklerle denemeler yapabilirsin. Oo, kalemleri de nereden buldun? Birini almak ister misin? Teşekkürler Amy. İşte hayat limon verirse böyle limonata yapılır. Şşt, Lily. Ha? Kevin'in tırnakları kırmızı mı? Bunu görmem lazım. Neyse, hoca görmeden bunu kaldırayım da. <gasps> Oh, herkes bütün notlarımı görecek. Of, bu gerçek olamaz. Bakalım burada neler varmış. Hepsi not mu? Bir tanesini okuyayım o zaman ha. Hocanın saçı çok komik. Bütün gece sınav kağıdı okursanız sabah da böyle görünürsünüz işte. Onca notun arasından tam da bunu okuduğuna inanamıyorum. Özel eşyaları toparlayacak bir şey mi lazım? Bir not defteri al ve yarı boyutunda bir kağıt kes. Şimdi bir tutkal al ve kenarlarına sür. Şimdi bunu çevir ve defterinin alt yarısına yapıştır. Sağlam olması için parmağınla iyice bastır. Sonra da bir süsleme bantı alıp istediğin gibi süsle. Biz cebin üst kenarı için kalpli bir tane seçtik. Uçları içeri kıvırmayı unutma. Hey, şu kullanışlı not cebine bakın. Hey Amy, bana da bir tane var mı? Artık notlarının talihsizce ortaya çıkmasından korkmayacaksın. Of ya, dersten önce tatlı bir şeyler yemek istiyor canım. Süper. Özel atıştırmalığımı getirmeyi hatırlamışım. Bana mı öyle geliyor yoksa rujundan mı bahsediyor bu? Çok güzel. Makyaj malzemelerini yiyecek kadar açmasın cidden. Sana atıştırmalık bir şeyler verebilirim. Aramızda kalsın, bu gerçekten ruj değil. Kendi ruj atıştırmalığını yapmak için bunun gibi bir ruj kabı al. Tüm rujun bitmiş olmalı tabii. Sonra bir kaseye beyaz çikolata doldur ve eriyene kadar mikrodalgaya at. Aynı rujun renginde gıda boyası ekle.
Hepsi karışınca çikolatayı ruj kabına boşalt. Ama dikkat et, etrafa dağıtma. Ağzına kadar da doldurma. Kuruduktan sonra hazırsın. Al bakalım Kevin, denemek ister misin? İzin veriyorsan neden olmasın? Hey, hiç de fena değilmiş. Aman iyi yaptım da eşyalarımın bir kısmını dolaba koydum. Sırt çantam çok ağır olacaktı yoksa. Hey, bunun cebimde olduğunu unutmuşum. Koskocaman şahane bir sakız paketi. Ay, bu yere düşerse çok kirlenir. Çabuk Kevin, düşmeden yakala. Hayır, sakızım. İğrenç. İplikleri, tüyleri ve şu çirkin kahverengi şeyleri sevmiyorsan bu sakız mahvoldu diyebiliriz. Öf, cidden iğrenç oldu. Bu şeye ne olmuş böyle? Ay, benden uzak tut. Benim bandımla ne yapacaksın ki? Görürsün. Bu bant kutusuyla sakız düşürmeye son verebilirsin. İlk adım mı? Bu bant kutusunu keyifli bir renge boyamak. Bak ne güzel oluyor. Şimdi sakızını şuraya geçir bakalım. Hey Lily, ne haber? İyidir Kevin. Hani sakız verecektin bana ya. Ne oldu o? Bundan mı bahsediyorsun? Bu ne ki? Hadi biraz alabilirsin. Ve her seferinde tam ideal boyutta bir parça alacaksın. Yarınki proje üstüne mi çalışıyorsun? Saat kaç oldu ki? Tamam yeter. Gözlerim kapanıyor resmen. Ah, böyle çok güzel oldu. Sofya uyuyor mu ya? Demek ki bu projeyi tek başıma bitirmem gerekiyor. Ama sanırım ufak bir şaka yapacak vaktim de var. En iyi arkadaşın sızınca ona şahane bir görünüm vermek için yapıştırıcıyı kullan derim. Alnına da yanaklarına da damlacık damlacık yapıştırıcı damlat. Şimdi bunu yedir ama dikkat et ki uyanmasın. Kuruduktan sonra birazını yol ve cildinden sarkmasını sağla. Ay, bu şahane bir şaka olacak. Hadi bakalım kurbanı uyandıralım. Sofya, Sofya uyan. Yüzüne bir şeyler olmuş. Ne? Aman tanrım, ne oluyor, yüzüm neden soyuluyor? Hemen dermatoloğu ara. Hayır hayır, ambulans ara. Hadi çabuk. Oh, daha fazla dayanamayacağım, o kadar komik ki. <laughs> Merak etme Sofya, ölmüyorsun. Yüzüne yapıştırıcı sürdüm sadece. Ben sana yüzün soyuluyor deseydim nasıl hissederdin peki? Oh, sonunda teneffüsten önce tek bir ders kaldı. Ah, keşke lisede de uykuya yatabilseydik. Ama birkaç dakikalığına gözlerimi dinlendireceğim. Oh, Lana uyumuş, baksanıza. Evet, hem de mışıl mışıl. Tabii ki uyuyan bir arkadaş demek, ona şaka yapmak demek. Bu şaka için uzun bir vida al ve iki parçaya böl. Sonra ufak bir parşömen kağıdının ortasına biraz sıcak silikon sık.
Vidanın üst kısmını dik kalacak şekilde buraya yapıştır. Silikon kuruduktan sonra kan rengi oje ile boya. Sonra aynı şeyleri vidanın alt tarafı için de yap. Şimdi bu iki parçayı al, uyuyan güzelin elinin iki tarafına tuttur. Ama dikkat et de uyanmasın. Ay, bu şahane bir şaka olacak. Hey Lana, günaydın. Ay, ne oluyor? Elim kaşınıyor. Elime ne olmuş? Sofia, ambulans çağır. Sakin ol kızım ya, şaka yaptık sana. Evet, uykudan uyanmak için pek de ideal bir yöntem değil. Ama elin acımıyor en azından. Hadi ama kabul et, cidden komik şakaydı. Hala en iyi arkadaşım benim değil mi? Ay, şu öğrencilere bakın nasıl çalışıyorlar. Ama hiçbir şey boş bir tutkal şişesi kadar işi bozamaz. Hadi ama içinde biraz kalmış olmalı. Ah, Amy zamanını boşa harcıyor. Pekala, ver bakalım. Bunu çıkarmak için erkek gücü gerekli kesinlikle. Pekala, bana bir dakika ver. Kas gücü göreve başlıyor. Hala sıkıyorum. Tamam. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu olmalı. Orada tutkal var biliyorum. Ay, tutkal da bütün hışmıyla dışarı fışkırmaya hazırmış. Of ya, azıcık lazımdı. Bütün ellerimin tutkal olması değil. Ay. Al sana erkek gücü. Tutkal kapakları kurumuş tutkalla tıkanmışsa onları bir kaba koy ve banyo yapsınlar. Kapakların üstüne sıradan sıvı yağ dök, tamamen kaplansınlar. Şimdi tutkal gevşeyene kadar biraz beklesinler. Şimdi de bir kağıt mendille her birini temizle. Bak, hiç kurumuş tutkal kalmadı. Artık yeni eserin üzerinde çalışırken tutkal fışkırtma kazalarına son. Sadece ihtiyacın olduğunda temiz, akışkan tutkal var. Aman ya, şu tutkal ellerimden hiç çıkmayacak sandım. Oo, o kötü şeyi benden uzak tut. Selam Kevin. Anlaşılan Amy derse zor yetişmiş. Neredeyse 10 dakika gecikti. Kevin de ne yapıyor orada? Bir dakika, yoksa bugün daire çizme günü mü? Olamaz. Pergel getirmeyi unutmuşum ya. Hadi ama bir yolu olmalı. Belki bu keçeli kalemler günü kurtarır. Kendine bir pergel yapmak için parmağını kağıda koy ve döndüre döndüre çiz bak. Eğer sarsmadan yapabilirsen mükemmel bir dairen olur. Evet, müthiş görünüyor. Kimse buna serbest ele çizilmiş bir daire demez değil mi? Vay canına, hoca bile kandı. Oo, kaykaycı yere fena yapıştı. Ay pardon hocam, hemen kaldırıyorum. Videonun kalanını okuldan sonra seyretmen gerekecek anlaşılan. Müthiş bir fikrim var. Amy, denediğimiz şu eski telefon numarasını yapalım mı?
Bir dahaki sefere sınıfta video izlemek istediğinde önünde oturandan yardım iste. Telefon kılıfını arkadaşının tişörtünün altına şöyle sok. Şimdi telefonu arada tişört olacak şekilde kılıfına tak. Sık olmasına dikkat et. Hey, o da neydi? Ha, cidden mi Kevin? Telefonunun arkadaşının üstüne takılı olduğunu unutma. Kendini ele vermemek için sesin kısık olduğundan emin olmalısın. Kevin, sen ne yapıyorsun orada? En iyisi gelip ne olduğuna bir bakayım. Çabuk kanıtları sakla. Ah, merhaba hocam. Buraya sizi hangi rüzgar attı? Of, yakalansam fena olurdu.